İlk konuşmacımız Sayın Doçent Doktor Özcan Deveci'yi davet ediyorum. Hızlı antijen antikor belirleme sunumunu yapacak.
Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, ben de öncelikle EKMUD Derneği'ne böyle bir organizasyonda konuşma fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Son oturum biraz yorulduk ama süreye uyarak bitireceğim inşallah. Enfeksiyon hastalıklarında etkenin tanımlanması hastalığın tedavisinde önemli. Bu yüzden hızlı antijen ve antikor arama testleri yapılmakta. Sunum planında bunun nedenleri ve yine etkenlerden örnekler vererek sunumumu bitireceğim. Enfeksiyon hastalıklarının tanısının etkin yönetiminde etken mikroorganizmanın doğru ve hızlı bir şekilde tanımlanmasına bağlıdır. Ve etken tanımlandığı zaman uygun antibiyotin verilmesi hem tedaviye yardımcı olacak hem de uygunsuz antimikrobiyal kullanımını engelleyecek ve bunun sonucunda meydana gelecek antimikrobiyal direnç gelişimini önleyecektir. Çağımızda da teknoloji çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve özellikle de tıbbi teknolojide ilerlemede en çok ilgili dal ise enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji olmuştur. Ve burada da yeni testler ve yöntemler geliştirilmiştir. Son yıllarda gerek polikliniklerde gerekse muayenehanelerde bazı enfeksiyon hastalıklarının tanısında olası etkeni saptayacak antijen ve antikor arama testleri geliştirilmiş. İlk geliştirilen testlere baktığımız zaman lateks aglütinasyon testleri, bunu enzim immünoassay ve optik immünoassay testleri izlemiş. Ve bu testlerde de numuneler belli bölgelerden, burundan, nazofaringel gibi enfeksiyon düşünülen alanlardan alınıyor. Bu testlerin özellikleri kolay uygulanan, personel eğitim ve laboratuvar malzemesi gereksinimi az olan ve malzemelerin saklanma koşulları zor olmayan ve sonuçları kolay yorumlanan antijen antikor reaksiyonunu dayanan testlerdir. Bu testlerde olması gereken en önemli özellik yüksek duyarlılık ve özgüllük oranlarına sahip olması, yine yüksek pozitif prediktif değere ve negatif prediktif değere sahip olması gerekiyor. Testlerden örneklere baktığımız zaman son zamanlarda gündeme gelen A grubu beta hemolitik streptokok enfeksiyonları saptayan beta testleri. Bildiğiniz gibi A grubu beta hemolitik streptokok enfeksiyonlarında faranjit, tonsilit ve impetigo en önemli enfeksiyonları oluşturuyor. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın saha rehberinde enfeksiyon etkeni saptamak için örneklerin nasıl alınması gerektiği, nasıl yorumlanması gerektiği ayrıntılı bir şekilde yazmakta. Burada hızlı beta testi ile 1 saat gibi kısa bir sürede Etken antijen saptanmakta. Eğer antijen pozitif saptanırsa kuvvetle A grubu beta hemolitik streptokok enfeksiyonu olduğu düşünülüyor. Klinik ve laboratuvar birlikte değerlendirmek lazım. Negatif saptansa bile kültürle doğrulanması gerektiği belirtiliyor saha rehberinde. Diğer bir etken hızlı antijen arama ya da antikor arama testlerinde saptadığımız sifiliz etkeni olan Treponema pallidum. Bildiğiniz gibi Treponema pallidum cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Gebelik sırasında anneden bebeğe bulaşabiliyor. Yine genital bir ülserin nedeni olarak da HIV enfeksiyonlarında bulaş riskini arttırabiliyor. Bu yüzden bu hastalığın tanısında erken tanı ve tedavi hastada ciddi ve uzun süreli komplikasyonların önlenmesi ve cinsel partnerlere bulaşmasında kritik öneme sahip erken tanı konulması. Bu hastalığın, bu etkenin tanısında immünokromatografik testler yani kart testler kullanılıyor. Bu testlerde de Treponema pallidum'a karşı immünoglobulin G ve M'ler belirleniyor. Burada kart testlerde iki pozitif bant görünmesi anlamlı olarak, yani hem kontrol hem testte anlamlı olarak ifade ediliyor. Peki bu testler ne zaman yararlıdır denirse özellikle gebe kadınlarda, cinsel yolla bulaşan hastalığı olanlarda, seks işçilerinde, eşcinsel ilişkisi olanlarda ve IV ilaç bağımlılarında bu testlerin yararlı olduğu ifade ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü de özellikle Afrika ülkelerinde HIV'in yoğun olduğu ülkelerde hızlı testin eğer RPR testi mevcut değilse hızlı testte pozitif saptandığı zaman hastaya direkt tedavi verilmesini öneriyor. Eğer RPR testi mevcutsa hızlı testle pozitif saptansa bile RPR testiyle bunun doğrulanması gerektiği ifade ediliyor. Diğer bir etkenimiz Legionella pneumophila. Burada da diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de serogrup 1 en sık enfeksiyon yapıyor ve Legionella pneumophila serogrup 1'e karşı idrarda hızlı antijen testleri mevcut ve bunlar ilk başta enzim immünoassay temeliyken yeni testler kart testlerle immünokromatografik test olarak antijeni 15 dakikada gibi kısa bir sürede saptayabiliyor. Bu testlerin duyarlılıklarına baktığımız zaman %90'larda bir duyarlılık ve %100'e yakın bir özgürlüğe sahip. Bildiğiniz gibi Legionella pneumophila yaşlılarda, immün sistemi baskılanmış kişilerde ve altta yatan akciğer hastalığı olan kişilerde daha sık görülüyor. Bu yüzden malignite ya da organ transplantasyonu gibi enfeksiyon gelişim riski yüksek olan çocuklarda bu hızlı tanı testlerinin kullanılması uygun olacaktır deniyor.
Diğer bir etkenimiz Clostridium difficile. Bu da sağlık hizmetiyle ilişkili hastalıkların en sık nedenleri arasında ve hastalığın tanısında ya da kültür tanısında etkenin kültürde üretilmesi ya da Clostridium difficile antijeni ile toksinlerin gösterilmesi gerekmekte. Geliştirilen son testlerde de dışkının santrifüj edilmesine gerek kalmadan toksin A ve B saptanabilmekte ve bu testlerde konjugat ile dilüe edilen dışkı örneği kasete damlatılıyor ve yaklaşık 15-20 dakika gibi kısa bir süre içinde etken saptanabiliyor. 5 farklı firmanın 5 farklı firmayla yapılan çalışmalarda bu testin de duyarlılıkları yüksek oranlardan %95'leri bulan oranlarda saptanırken özgürlükleri de yüksek saptanmış. Yine pozitif prediktif değer ve negatif prediktif değerler de yüksek bulunmuş. Viral enfeksiyon etkenlerine baktığımız zaman bunlardan HIV, özellikle enzim immünoassay yöntemiyle HIV antikorları kısa bir sürede saptanıyor. HIV'in erken saptanması özellikle şüpheli temas, kaza sonucu temas durumunda önemli. Yapılan çalışmalarda hızlı testlerin özellikle duyarlılıkların da yüksek olduğu çalışmalarda gösterilmiş. Sağlık Bakanlığı'nın HIV ve AIDS tanı rehberinde de hızlı testler önerilmemekle birlikte bazı durumlarda, acil durumlarda öneriliyor. Özellikle mesleki etkinlikler sırasında kanla ya da biyolojik sıvılarla temas durumunda kaynağa hızlı test yapılabilir deniyor. Cinsel yolla temas durumunda eşlerin ikisine birden. Test yaptırmamış ve doğuma gelmiş gebeler, daha önce test yapılmış fakat şüpheli ilişkisi olan doğum için gelmiş gebelere ve AIDS aşamasında klinikle gelen kişilere öneriliyor. Ama hızlı test sonucu ne olursa olsun bu hastalarda 4. kuşak ELISA testleriyle tanının doğrulanması gerekiyor. Ve hızlı testlerin yapılan çalışmalarda da hızlı testlerin 4. kuşak ELISA ile güçlü bir korelasyon gösterdiği gösterilmiş ve bu yüzden de HIV durumu bilinmeyen hastalar için doğum salonlarında yararlı bir test olduğu gösterilmiş. Diğer bir viral etken influenza virüs tip A ve B. Bildiğiniz gibi bunlar mevsimsel epidemilere yol açabilen, özellikle de morbidite ve mortalite neden olabilen patojenler. Bu nedenle erken ve doğru tanı, tedavinin erken başlanması ve kontrol stratejinin planlaması açısından önemli. Burada da hızlı tanı testlerinde nazofarengeal yıkama suyundan ya da aspiratından örnekler alınarak influenza tip A ve B antijenleri saptanmakta.
Yapılan çalışmalarla da real time PCR'e göre bu testlerin duyarlılıklarının %60'la özgürlükleri ise %95'leri geçmiş şekilde görülmüş. Ülkemizde yapılan bir çalışmada ise bu testlerin duyarlılığı %50'lerde, özgürlüğü ise %100 saptanmış ve özellikle pandemik influenza enfeksiyonların tanısında hızlı antijen testlerinin kısa sürede sonuç vermesi önemlidir deniyor ve pozitif sonuçlar tanı koydurucu olmasına karşın negatif sonuçların moleküler yöntemlerle de doğrulanması gerekiyor. Diğer bir viral etken rotavirüs. Bildiğiniz gibi rotavirüs çocukluk çağının en sık ishal nedenleri arasında ve burada da serogrup A antijeni saptanıyor. Semptomların başlamasından sonraki ilk 5 gün içerisinde viral atılımın yüksek olması nedeniyle bu testlerin bu dönemde yapılması gerekiyor. Burada da pozitif sonuç T ve C kontrol bölgelerinde kırmızı ve mor bantların oluşması pozitif sonuç anlamına geliyor. Rotavirüs serogrup A'da olduğu gibi yine Gayta'da adenovirüs yüzey antijenlerin de 10-15 dakikada saptayan testler var ama bunların duyarlılığı rotavirüse göre düşük. Adenovirüsün de aynı şekilde çocuklarda akut ishalin en sık nedenleri arasında ve rotavirüs serogrup A ile adenovirüs antijeninin birlikte araştırıldığı bir çalışmada adenovirüsün duyarlılıkları düşük saptanmış. Burada görüldüğü gibi adenovirüste duyarlılık %22'lerdeyken rotavirüste %75'lerde görülüyor. Parazit enfeksiyonlarına baktığımız zaman bildiğiniz gibi plazmodium burada önemli. Sıtma hastalığının etkeni. Ülkemizde Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bu etken endemik. Diğer bölgelerde ise sporadik olarak görülüyor. Bildiğiniz gibi tanı parmak ucunda alınan kan ile hazırlanmış ince yayma ve kalın damla preparatlarıyla işte Giemsa boyasıyla boyandıktan sonra trofozoid, şizontları ve gametositlerin görülmesiyle konuyor. Bunun yanında etken parazitin antijenlerinin saptanmasına dayanan kaset formatında ya da dipstick test şeklinde hızlı tanı testleri de var. Bu testler mikroskopik incelemenin yapılamadığı durumlarda mikroskopik tanıya iyi bir alternatif olarak kullanılan testlerdir. Yapılan çalışmalarda bu hızlı tanı testleriyle ilgili özellikle parazitin yoğunluğu önemli. Yani parazit yoğunluğu fazlaysa bunların duyarlılıkları da daha yüksek, özgürlükleri de yüksek saptanıyor. Ülkemizde yapılan bir çalışmada da aynı şekilde parazitin yoğunluğu arttıkça duyarlılık da daha yüksek saptanmış ve sıtmanın klinik ve epidemiolojik özellikleri göz önüne alınarak seçilmiş iyi kalitedeki bir hızlı tanı testi sıtma tanısı ve dolayısıyla tedavisi açısından oldukça iyi bir yol gösterici olduğu belirtilmiş.
Diğer bir <clears throat> parazit etkeni Entamoeba histolytica. Bu da enfekte bireylerin çoğu asemptomatik, özellikle Entamoeba histolytica ile Entamoeba dispar'ın ayrılmasında bu antijen testleri önemli. <clears throat> Entamoeba dispar ile enfekte kişilerde bazı intestinal semptomlara rastlanabilmekte ve yüksek titrede antikorlar bulunabilmekte. Dünya Sağlık Örgütü tarafından Entamoeba dispar olguların tedavi edilmemesi ama Entamoeba histolytica'da semptomu olsun olmasın tedavi edilmesi öneriliyor. Ama ikisini ayrım yapılamadığı zaman da klinisyene bırakılıyor tedavi. Son yıllarda bu ikisini ayıran özgül antijenlerin saptaması temeline dayanan ve devrim olarak nitelenen yöntemler geliştirilmiş. Ve günümüzde de ayrım için dışkıda spesifik antijen arama yöntemleri ve spesifik sensitivite yönünden oldukça kabul görmekte. Yapılan çalışmalarda da bu testlerin duyarlılıklarının %80'lerde, özgürlüklerinin de %100 olduğu görülmüş. Yine amibiyaz tanısında objektif değerlendirmeyi sağlayan ucuz, basit, herhangi bir pahalı donanım ve deneyim gerektirmeyen bir test olduğu ülkemizde yapılan çalışmalarda belirtilmiş. Diğer bir parazit etkeni giardiazis. Bu da çocuklarda duodenumdan yağ ve yağda eriyen vitaminleri emilimini bozduğu için önemli şekilde malabsorpsiyona yol açıyor. Özellikle kötü koşullarda ve yetersiz su ile yaşayanlarda, toplu yerlerde bulunanlarda, göçmenlerde, immünsüpresif hastalarda hastalık tablosu oluşturuyor. Bunda da antijen tarama amacıyla günümüzde birçok test geliştirilmiş. Belli antijenleri saptamaya yönelik. Bu testler hem enzim immünoassay, dipstick testi gibi bunlarda da duyarlılık yüksek saptanmış. Bir de parazitlerde kombine testler var. Yani Giardia, Cryptosporidium ve Entamoeba histolytica'yı birlikte tanıyan hızlı tanı kitleri de bulunmakta. Ve özellikle su kaynaklı salgınlar için, potansiyel risk oluşturmak için Giardia ile Cryptosporidium birlikte tanınabildiği hızlı tanı testleri var. Ve bu testlerin duyarlılıklarına baktığımız zaman %90'larda Giardia için, Cryptosporidium için %98'lerde yüksek oranlarda duyarlılık ve özgürlüğe sahip olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiştir. Sonuç olarak enfeksiyon hastalıklarının tanısında kullanılmak üzere birçok hızlı antijen ve antikor arama testleri geliştirilmiştir. Bu testlerin en önemli özellikleri kısa sürede kolayca uygulanmaları ve yine kısa sürede sonuç vermeleridir. Bu testlerin uygulanmasında herhangi bir araç ya da ekipmana da ihtiyaç yoktur. Testte kullanılan malzemeler oda ısısında uzun yıllar saklanabilmekte ve bu testler halk sağlığı açısından da hastalık kontrolünde önemlidir. Ulaşılması zor hasta gruplarına daha kolay ulaşım sağlar. Testin seçiminde duyarlılık, özgürlük gibi teste ait performans özelliklerinin sıra hastalık epidemiyolojisi, tabii ki ülkenin ekonomik koşulları da göz önünde bulundurulmalıdır. Teşekkür ederim.